Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Seyyah T V ile karşınızdayım. Zaten bu videoyu izliyorsan arkadaşlar Seyyah T V'ye abone olmuşsundur. Ama abone olmayan, ilk defa gören arkadaşlar da abone olursa seviniriz. Seyyah kanalında bugün bir video yayınladım. Biliyorsunuz ki Lord Mefor yapmıştık ama artık geri döndük. Seyyah kanalıyla tüm hızıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen bundan sonra iki kanalda destek olun. İki kanalda da efsane videolar gelecek. Seyyah kanalında arkadaşlar Elsa Exe videosunu izlemiştik. Bugün de Olaf Exe videosunu izleyeceğiz. Neyse, sizi daha fazla bekletmeden hemen videoma geçmek istiyorum. Bu arada kulaklığımı şöyle takayım. Evet, videoyu şöyle başlayalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar biliyorsunuz drone'la bir şeyler yapıyorlar. Şu karlar ülkesindeki kardan adam Olaf'ı görmeye çalışacaklar. En son Elsa'yı gördüler. Seyyah T V kanalından gidip Seyyah kanalından gidip seyredebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşıyla beraber, pardon lan bu kardeşi galiba. Kardeşiyle beraber arabaya bindiler. Bu sefer de parka gittiler arkadaşlar. Şu kardan adamı görmeye çalışacaklar. Burası Amerika galiba. Gerçekten çok güzel bir yer. Tenis kortlarının olduğu yerde arıyorlar. Bakalım karşılarına çıkacak mı? Arkadaşlar daha fazla video için like atın. Bakın günlük video atmaya çalışacağım ama desteğinize ihtiyacım var. Hadi bakalım Seyyah Tayfa toparlanın. Bakın iki kanal kurduk. Bu arada Oyun Sepeti kanalımız da var. Gidip oradan Brawl Stars videolarda izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar konuşmayalım. Yola devam. Hadi bakalım.
Oh my gosh, dude, I hope
Bakın videoda gördüğünüz garipliklerin hepsini yorumlara yazın. Daha fazla ilginç, korkunç, böyle gizemli videolar için de yorumlarda istediğiniz karakterleri yazın.
I guess we it's so freaking windy.
Aga ne olacak bilmiyorum ama var ya, var ya özlemişim bu tarz video çekmeyi.
Or something.
Hadi bakalım.
Go low, but I think that might also be
Kardan adam Olaf'ı arıyorlar. Olaf. O ne biçim isim lan Olaf? Olaf bu söz gibi.
Hits the ground because the grass is wet with also like
Evet. Hadi Seyyah Tayfa, yapıştırın tokatları Olaf'a. Olaf'a tokatları yapıştırın. Biliyorsunuz her tokat, pardon her like bir tokatlı. Ulan sloganı bile unutmuşum ha. Bir ay geçmiş video çekmeyeli. E tabi bir ayın sonunda aha biri ulan koca sahada top oynuyor. Biz burada mahalle arasında top oynayamıyoruz. Adam koca sahada tek başına top oynuyor. Gördüğünüz gibi saha ebatları biraz büyük geldi bana. Orada Amerikan futbolu falan da oynandığı için aga ben şöyle söyleyeyim, Amerika'nın şu güzel tarafı var. Bakın evler ne güzel, birbirinden uzak. Yani müstakil evler. Aynı zamanda böyle ormanın içine yakın arkadaşlar. Çok güzel. Valla şu manzarayı çok beğendim ya. Efsane ya. Ben böyle kapalı ve yağışlı havaları severim. Müzik de alttan alttan korkunç. Alta bir tane de ben müzik ekledim. Nasıl? Güzel değil mi? Vallahi özlemişim ha bu tarz video çekmeyi. Cidden. Hadi lan Olaf çık karşımıza.
He wasn't there.
Aga merakla bekliyorum. Olaf nereden çıkacak?
along the building side. But the thing is, he's not much of an indoor person. We need like
Bunlar kardeşiyle beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karlar ülkesinin kardan adamını arıyorlar. Bu egzesini tabii ki. Korkunç olanını. Bu arada bunların orijinal videosunu izlemek istiyorsanız da kanal linkini açıklamalar kısmına buldum. Gidin o kanalda izleyin. Hatta abone olun. Güzel olur yani.
No, he lives in my house. I'm thinking like like he himself is cold enough to survive on
Aga. Dronlarındaki kaliteyi görüyor musunuz ya? Vallahi böyle bir drone, drone lazım bize.
himself, but I mean, olaf dot E X E doesn't be cold.
Ulan konuşamıyorum bile. Böyle bir drone bize lazım.
So his own body can make him stay not mine.
Bir de dış mekan videoları için. Evet.
Exactly.
Etrafı çok ilginç diyor.
That's cool.
Vallahi çok ilginç ya. Nasıl bir şey aga?
I think it could be Olaf. I mean, with the snowstorm, most people probably
Vallahi bakıyorlar ama Olaf Molaf da hak getire yani yok gibi.
the weather. Yeah, I'm kind of losing hope now.
Burada niye böyle bir şey var ya? Bu kadar ışık falan.
Without finding Olaf.
Bura beyzbol sahası mı acaba?
We are find Olaf, guys, and we are not going home without finding
Aga çok güzel tesisler falan var ya.
dog park or something.
Evlerin oraya geldiler.
I know, that's what I was thinking.
But <laughs> he could be anywhere.
I don't know.
Bir şeyler olabilir ama bakalım ne olacak.
But dude, is that?
Bir saniye bir şey gördüm. Aha Olaf.
Wait, bro! I mean, that looks just like him.
I know, what the heck? I know, what he's walking.
Olaf bu kadar şişman mıydı lan?
What the heck?
Bro, oh yeah.
Arkadaşlar Karlar Ülkesi'ni seyredenler iyi bilir. Olaf bu kadar şişman mıydı? Bilenler yorumlara yazsın.
What the heck, guys?
The walking snowman.
Gençler diyor bu nasıl bir...
Dude, what the heck? Dude, he's the one causing all this snowstorm and all this mess. What is he doing?
Yaklaş, kameraya yaklaşsın.
Oh,
Gerçekliğini bir anlamaya çalışalım. Bir saniye.
oh my god.
Şimdi herkes odaklansın.
Here too.
Olaf'a odaklanalım. Bakalım bu Olaf ne yapacak?
This is perfect for Olaf. If you think about it, there's no wind watching or anything.
Mükemmel diyor. Bence de mükemmel.
Guys, the wind is freaking driving my drone crazy right now.
Yaklaş.
Dude, what the heck? Dude, who's that?
Ne oluyor lan?
Dude, someone is.
Aha biri geliyor. Bak.
That person walking?
Elsa'da kötü şeyler olmuştu. İnşallah bu adama da bir şeyler olmaz. Çok yaklaşıyor. Yaklaşma. Aga yaklaşma.
What is Olaf doing?
Aga yaklaşma. Aga yaklaş. Oğlum karşından Olaf geliyor lan. Oğlum seni yiyecek. Oha!
Oh my god!
<laughs> Yedi lan.
What
Vallahi yedi ya.
is going on?
Ne yapıyor lan onu? E ne yaptı ona şimdi?
Dude,
Kafasını ısırdı.
dude, Olaf literally just froze this dude.
What the? Oh my god!
Dude, there's no in front of it.
Aman tanrım inanamıyorum diyor. Isırdı adamı.
It's guys, Olaf just froze this random dude that was Oh my gosh, guys.
Ulan gene bunlar cep telefonuyla oynuyor. Aga dondu kaldı orada.
What?
Dude, where's Olaf going now?
Olaf'ın arkasından gidiyor.
Come to my car?
Oradan bir araba geliyor.
There's another car right there.
Yeah.
E ne olacak şimdi? O adam orada kaldı.
Dude, what the heck?
He's still frozen.
I know, what the heck? This dude's still frozen, guys.
Çok yaklaştırma, çok yaklaştırma.
Right now. I'm trying to get He's not even moving.
Güzelim drone gitmesin.
Crazy.
Arkadaşlar bence oraya gitmelisiniz. Öyle görünüyor.
He's got a sunglass.
Ama Olaf'ı
Dude, this is insane.
Olaf'ı da kaybetmek istemiyorlar. O da bir gerçek yani. O da var.
Where could Olaf be going?
I know, especially in this weather.
Şimdi bu iki kafadar kardeş gerçekten böyle tarz videolar çekerek yani biraz böyle ilginçlikler oluşturuyor.
Now coming. Is he
He's getting closer.
Bakalım ne olacak? Bu işin sonu nereye gidecek?
trying to get
Arkadaşlar böyle elini kolunu sallaya sallaya bir kardan adam gelse vallahi ben de gider böyle yapıştırırım ona yani o karını marını dağıtırım yani.
Dude, do you think it's Olaf facing the camera?
Nereye gidiyor lan o?
Bro.
Lan ne oluyor? Aha. Aha. Gitti güzel drone. Aga ne yaptı acaba?
What the heck?
Dude, I think Olaf Dude, is he gonna come toward us now?
Gidin alın, gidin alın.
What the heck?
Going on?
Froze the drone. We have to get it.
Aga gidin alın ya. Gidin alın lan.
Where it is? It throws it in the air or something.
Pahalı makina lan.
What? Oh my god.
Evet bakalım ne yapacaklar. Ben de dikkatlice seyretmeye çalışacağım.
Dude or something. Olaf literally.
Evet şimdi Olaf'ın o yuttuğu kamerayı gidip midesinden böyle lüp diye çıkaracaklar.
I don't know what happened.
Bakalım.
Going back, you might not get the footage, dude. And Olaf,
Arabalar da güzelmiş ha, onu da söyleyeyim.
I know.
dude,
He's frozen. He is like out.
Bu arada dış mekan videolarını özledim ha. Ne dersiniz? Dış mekan videosu biz de çekelim mi aga?
gonna freeze, dude. We have to get the drone without.
Herkes şu videoya bir like atarsa, şöyle efsane bir Seyyah T V'de coşturursak olabilir. Neden olmasın ki?
Freaking cold outside. It's so freaking windy too.
Evet dışarı çıktılar sonunda şükür. Uzak değiller galiba.
Dude, Olaf literally.
Aga Olaf gidiyor bak. Orada lan Olaf. Abi karşılarındaymış. Ya niye drone mron alıyoruz? Gidin oradan bir tane böyle.
Do you see it?
Adam orada donmuş. Kardeşiyle beraber. Sen bari git drone'u kurtar. Kardeşin gitsin o adamı ayıktırsın. Başka yapacak bir şey yok. Yalnız hiç korkmuşa da benzemiyorlar ha. Vallahi elini kolunu sallaya sallaya gidiyorlar.
Freeze someone in person before. You know this thing, like you'll freeze too.
Ne yapacaklar şimdi?
I didn't know you could actually.
Arkadaşlar bütün ilginç olan durumları yorumlara yazın. Ben sadece videoda yani bu Olaf'a falan odaklandığım için videonun başka kısımlarında acaba ilginçlikler oldu mu gözden kaçırmış olabilirim.
Dude, I don't know. Dude,
Lan nerede lan? Koş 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 koş. Arkana bakma.
freezing right now.
Hadi.
Hey, be careful.
Dikkatli olmalıyız diyor. Bence de dikkatli olmalısınız. Hadi bakalım.
The powers work like that. Dude, you look freaking freezing right now. I know, look at my hands, guys.
Evet, bu benim elim. Evet bu benim elim diyor. Bakalım eline görelim şimdi. Git yapıştır ona bir tane. Aga Olaf da var ya daha göbeğini, o şişko göbeğini kaldırıp yürüyemiyor. Önce bunu kurtaracaklar. Bence mantıklı olan ya. Drone mu? İnsan canı mı? Tabii ki insan. Bu gene cep telefonuyla. Bu ne yapıyor lan bu böyle? Elini de şöyle bağlamış. Ne yapıyor lan bu? Şşş. Hacı.
It's literally ice. Not ice, but it feels cool. Like here, wait, wait, look.
Donmuş lan diyor. Abi hiç donmuşa benzemiyor ya. Oo. Vurdu var ya böyle ses geldi. Tak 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 diye ses geldi. O kadar mı donmuş? Şşş. Dayı. Hacı. Kalk kalk. Çocuk var ya maske altından gülüyor ha. İyi misin? Şşş. Lan yavaş vur. <laughs> Kulağı patlayacak ya. Tamam tamam. Kalk kendine gel. Flash T V oyunculuğu var ya efsane olmuş.
What if Olaf come back?
Evet bence de geri döndü. Olaf geri döndü. Hadi. Bak Olaf diyor. Git, git drone'u getir. Senin yüzünden oldu. <laughs> O, o drone'u senin yüzünden kaybettik. Aga gidiyor bu da ya.
Should we take him home or something?
La bari gidin yardım edin la. Adamı bir kere dondurdu, bir daha donduracak. Arkadaşlar siz oyalayın, ben arkadan gidip drone'u kurtaracağım diyor. Hadi bakalım koş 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 bekleme.
I'm trying to get the drone.
Ula benim drone'umu Olaf alacak, ben ne yaparım Olaf'a?
Oh my gosh, he's freaking
Onu var ya böyle mumla eritirim. Aha ne yapıyor lan o? Drone nerede? Drone nerede?
to safety.
There's Olaf right there, guys.
Aga Olaf orada. Selamun aleyküm. Vay drone burada. Aga o görüntüyü bu drone'dan mı alıyorlar?
Hey, Olaf!
Aha Olaf geliyor. Kaç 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 kaç. La geliyor la.
Oh my gosh, guys, guys,
O da kaç diyor la. <laughs> Go go go. Evet kaç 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 kaç.
I'm running, running.
Kurtulacaklar mı acaba? Çok heyecanlı. Bakalım kurtulabilecekler mi?
Oh, get, get,
Evet arabaya doğru koşuyorlar. Evet bin arabaya. O arkadaş da alın arabaya lan. Tek başına kalmasın.
we gotta get out of here quick.
La dur üstüne oturacağım kumandanın. Hah.
Dude, dude, dude.
Hah binmiş lan o. <laughs> Daha önce var ya korkudan önce o binmiş.
Where, where, where am I?
Evet. Olaf'tan galiba kurtuldular.
Out of here right now. Olaf might still be in the area. I mean, he saw me running with the drone, but I, I ran around, around the building or anything like that.
Koşarak geldik diyor, arabaya bindik.
So go down below, drop a like on this video.
Evet arkadaşlar video bu şekilde bitti. Gördüğünüz gibi bu iki kafadar kardeş önce Elsa iki onu Seyyah kanalında yayınladım arkadaşlar. Seyyah T V'de de Olaf'ı egzesine e, gelip buldular drone'la. Bakalım bu tarz videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.